Arkadaşlar burada Barbie'nin bir kutusu var. İçinde böyle banyosu var. Şurada maskeleri var. Köpeği var. Çok güzel bir banyosu var. Bakalım başka bir Barbie.
Anne baksana.
Ahsen bak sana bundan aldık geçen gün. Bakayım anneciğim. Evet, Ahsen de başka bir Barbie bakıyor. Bakın burada da böyle bir Barbie var. Mutfağı var.
Anne ben onu almıştım.
Evet, sen bunun aynısından aldın, hatırladın mı?
Evet, ben ondan aynı aldım.
Evet. Bakalım başka nasıl varmış. Şurada minik bebekler var. Şu çok tatlı ya. Çok beğendim bunu. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Anne onu almadım.
Aslında ben bunu alacaktım sana, hatırlıyor musun?
Evet.
Geçen geldiğimizde bunu alacaktım. Ama bir tanesini seçmek zorunda kalmıştın. Bunu seçtin sen de.
Anne bunun da gözlüğü de var.
Evet, gözlüğü de var.
Anne bunu çok özledim. Bu da
Bakın burada böyle zenci Barbie'ler var. Çok güzel. Burada deniz kızı var. Arkadaşlar. Bu neymiş ya burada? <laughs> Şuna bakar mısınız? Çok komik. Ay ay ay, senin peluşları çok severmiş. Ahsen benim en sevdiğim, bakar mısın penguen? Arkadaşlar ben pengueni çok seviyorum. Başka sevenler varsa yorumlara yazsın. Ay sen şu maymuşa bak. Maymuş. Bakın arkadaşlar burada böyle bir kutu daha var. Çok güzel.
Anne sana bir şey göstereceğim, gel.
Ne göstereceksin? Bakın bir sürü oyuncaklar var arkadaşlar. Oyuncakları inceliyoruz Ahsen'le birlikte. Buna bakmıştık.
Anne gel. Anne.
Efendim? Aa, müzik çalıyor. Bas bakalım. Müzik çalan bir oyuncak daha bulduk. Bakar mısınız şunlara? Çok tatlılar.
Anne ben ondan almadım.
Ben bunları çok beğendim Ahsen. Çok minnoşlar. Çok tatlılar arkadaşlar. Şunların kutusu bile çok tatlı.
Ay selam.
Şuna bakar mısınız?
Anne.
Çok güzel. O ne?
Silah.
Slime mı buldun sen Ahsen? Koca bir kutu slime arkadaşlar, bakar mısınız?
Bunu alacağım.
Kocaman bir kutuda slime buldu Ahsen. Ama onu alamayız Ahsen'cim. Burada çok tatlı kalemler de var. Evet bakalım hamurlar. Başka. Aa, şuna bakın arkadaşlar. Bunu takınca ne oluyoruz? İsmini unuttum. Neydi bunun adı? Palyanço.
Anne bunu sürer.
Evet, palyanço gözlü köpük. Senin en sevdiği köpükler.
Onu.
O ne?
Çok güzel. Şey market.
Evet, çok güzel. Hepsi çok güzel ya. Şu küçük oyuncakları da çok seviyorum. Şu yengecin tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Bakın burada böyle arabalar var. Ahsen'in kuzeni Yusuf çok seviyor bu Hot Wheels'leri. Şu dinozora bakın. Wow, çok güzel. Evet bakalım başka neler varmış. Bu neymiş? Burada böyle bir müzik aleti var. Aa, Ahsen Harry Potter. Bakın ama Harry Potter'dan kalmamış.
Evet. Bakalım başka neler var. Ah sen kucağına doldurmuşsun. Bunların hepsi alınmayacak, haberin olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Anne.